Az uyumak seni sadece yorgun değil, yaralanmaya açık hale getiriyor olabilir. Bir dakikada başlıyor. Yeni bir araştırma gösteriyor ki az uyumak sadece dikkatini değil bedenini de tehlikeye atıyor. Hollanda'daki Eindhoven Teknoloji Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmaya göre uyku süresi kısa olan ve sık sık uykusu bölünen insanların yaralanma riski neredeyse iki kat artıyor. 425 kişi üzerinde yapılan bu araştırmada kötü uyuyanların kas zorlanmaları, düşme veya küçük kazalar yaşama olasılığı ciddi biçimde yükseldi. Sebebi oldukça net. Uyku, vücudun kendini onardığı, kas liflerinin yenilendiği, hormonların dengelendiği en önemli zaman dilimi. Az uyuduğunda reflekslerin yavaşlıyor, denge bozuluyor ve dikkatin azalıyor. Bu da hem işte hem sporda hem de günlük yaşamda küçük hataları tehlikeli hale getiriyor. Profesör Jan de Jong ne kadar çalıştığın değil, ne kadar dinlendiğin seni korur diyor. Yani yeterince uyumamak sadece performansını değil, bedeninin güvenliğini de azaltıyor. Uzmanlar günde 7 ila 9 saat uykunun hem zihinsel hem de fiziksel toparlanma için şart olduğunu vurguluyor. Unutma, uykusuzluk yorgunluktan çok daha fazlası. Evren büyük, zaman sonsuz. Daha fazlası için bir dakikada.